Kakao tozu ile ilgili çok soru var hocam. Yani kakao tozu cilde iyi gelir mi diyen bir izleyicimiz var mesela.
Yani yüksek dozda kakao tozu kullanmak gerekmez. Kakao tozu flavonoid gücü nedeniyle belleğe de, kalbe de, cilde de, genel sağlığa da iyi gelir. Yani son zamanlarda artık bu longevity desteklerinin içine kakao tozu kullanmak da çoktan girdi.
Kaslarımıza da iyi geliyor değil mi?
İyi gelir. Yani kakao tozu hem damar genişliği sağladığı için, hem kolesterolle mücadelede işe yaradığı için, hem biraz önce söylediğim oksidasyona ve glikasyona, kireçlenmeye ve paslanmaya, hatta bir miktar inflamasyona engel olduğu için son yıllarda çok popüler hale geldi.
Hı hı. Bir izleyicimiz demiş ki tüm besinler topraktan mı gelir, istisnası yok mudur diyor.
Toprak ve su. Bir de güneşi koyalım.
Hı hı.
Sonradan biz ateşi bulduk ama ateşi bulmadan önce de insanlar vardı. Besinlerin çoğu topraktan gelir. Bizim etiyle beslendiğimiz, yumurtayla beslendiğimiz hayvanlar bile topraktan besin alıyor. Yani tavuk toprak yiyor. Toprakta büyüyen solucan yiyor. Solucan topraktaki gıdayı tükettiği için solucan oluyor. İnek topraktaki veya ağaçtaki dalları tükettiği için. Yani neticede toprak bitki üretiyor, bitki alemi besliyor. Dolayısıyla insanlar vegan mıdır esas olarak? Yani daha çok ot mu yemeli, sebze mi yemeli, bakliyat mı yemeli yoksa et mi yemeli? Bence 50'den sonra özellikle vegan olmaya, vegan demesek bile biraz sebze ağırlıklı ve bitki ağırlıklı beslenmekte fayda var.
Evet. Şimdi de aslında
Özümüz toprak. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz.
ve güneş.
Güneş olmazsa zaten toprağın suyla birleştiği zaman marifetini ortaya koyması mümkün değil. Çünkü topraktan gelen her şey fotosentezle büyüyor.
Hı hı.
Biz fotosentez yapamayan bir tek biziz.
Evet. <laughs> Peki.
Bitkiler fotosentez yapabiliyor.
Hocam aslında şimdiki soru hepimizin merak ettiği bir soru. Yorgun uyanmamızın sebepleri neler ve nasıl yorgun uyanmadan enerjik uyanabiliriz vesaire demiş bir izleyicimiz.
Yeni hayat yorgun uyanmamızın bir numaralı sebebi. Çünkü yeni hayat bizi geç uyutuyor. Yeni hayat bizi tabletlere, bilgisayarlara mahkum etti. Uykumuzu bozdu. Sirkadiyen ritim dediğimiz hayatın güneş ve karanlıkla uygulanan, güneşin doğuşu ve batısıyla bizim bedenimiz beraber hareket ediyor. Bütün dünya onunla hareket ediyor. Güneşe bağlıyız. Güneşin ritmini bozduğumuz için bir kere yorgun uyanıyoruz. İyi uyumadığımız için. Ama bunun dışında depresyondaysak yorgun uyanırız. İnsülin direncimiz varsa, şeker hastasıysak gece hipoglisemileri nedeniyle yorgun uyanırız. Eğer Uyku apnemiz varsa, horluyorsak yorgun uyanırız. Bu çok önemli bir ayrıntı. Bunun dışında demirimiz eksikse yorgun uyanır, yorgun yaşarız. D vitaminimiz, B12'miz, folik asitimiz eksikse yorgun uyanırız, yorgun yaşarız. Kansız hanımların hepsi sabahtan itibaren gözümü açıyorum, yorgunum, yatıyorum, yorgunum hocam derler. Haklılar. Dolayısıyla kronik yorgunluğu olan kişilerin, özellikle sabah yorgunluğu olan kişilerin biraz daha dikkatli incelenmesinde ve izlenmesinde fayda var. Bu insanların tiroid fonksiyonlarına, böbrek üstü bezi fonksiyonlarına, tansiyonlarına, kan şekeri dalgalanmalarına, maddelerindeki depolamaları gereken madde rezervlerine dikkatle bakmak lazım. Psikolojilerine, uyku ritimlerine bakmak lazım.
Evet. Şimdi ağrı için ne zaman sıcak, ne zaman soğuk uygulanmalı diyen bir izleyicimiz var. Merak ediyoruz biz de.
Bu bugünün popüler sorularından birisi. Birkaç defa karşıladım, bir daha anlattım, bir daha anlatayım.
Lütfen.
Akut ağrı, yani ağrı eğer şimdi hemen çıkmışsa büyük bir ihtimalle o ağrı soğuktan hoşlanan ağrıdır, sıcaktan değil. Ama bir ağrıda, ağrıya eğer yeni çıkan bir ağrıya, özellikle şişlik ağrıyan yerde, kızarıklık, sıcaklık eşlik ediyorsa orada inflamasyon var demektir.
Hı hı.
İnflamasyon olduğu yere ısı tatbik edilmez. Soğuk tatbik edilir. Yani sıcak, ağrıya eşlik eden sıcak, şişlik ve ısı varsa sıcak değil soğuk. İki, kronik ağrı varsa orada ve o kronik ağrı hep bildiğimiz bel tutulması ağrısıysa sıcak. Eğer dizimizde bir yere vurduk, dizimiz şiştiyse sıcak değil, soğuk. Kronik ağrılarda daha ziyade sıcak tatbik etmemiz, akut yeni başlayan, ayağınızı burktunuz, yeni burktunuz. Mutlaka oraya soğuk tatbik edin. Özellikle burkmayla beraber veya vurmayla beraber orada sıcaklık varsa, bu çok önemli ayrıntı, şişme varsa, elinizi dokunduğunuz elinizin sırtıyla ısı hissediyorsunuz. Sıcak değil asla, soğuk.
Evet, o zaman kas ağrılarında da.
Kronik kas ağrılarında daha ziyade sıcak.
Hı hı. Peki hocam PDRN nedir ve ne işe yarar diyen bir izleyicimiz var.
Bu da güncel bir konu.
Evet.
PDRN çok moda. Korelilerin, özellikle Kore beauty ülkesi oldu. Çok iyi pazarladı kendisini.
Hı hı.
Çok önemli araştırmalara imza attılar ve artık bütün güzellik dünyası, güzel cilt gençliği, saç gençliği, cilt bakımı dünyası Amerika'dan yüzünü Kore'ye çevirdi. K çizgi Beauty diye ayrı bir marka oluşturdular. Kore güzelliği.
Evet.
İşte onlar bu PDRN'yi kazandılar. Polideoksiribonükleik Nükleotitler. Poli P'si, deoksi D'si, ribo R'si, nükleotitler N'si, PDRN. PDRN içeren serumlar, PDRN içeren kremler, PDRN içeren cilt içi enjeksiyonlar, hatta PDRN içeren neredeyse damardan enfüzyonlar bugünlerde çok konuşuluyor. Çünkü cildi gerçekten gençleştiriyor. Bunun ilk bulunduğu yer somon spermi. Somon spermindeki DNA'dan elde edilen parçalarından elde edilen DNA değil o aslında. Parçalanmış DNA. O nedenle adı somon DNA'sı kaldı daha popüler olsun diye. Ama gerçekten PDRN etkili bir cilt gençleştirici ürün. Benim de çok doğru bulduğum bir ürün.
Peki. Peki. Egzozom kremleri nasıl kullanılmalı diyor. Ben de merak ediyorum.
Eksozom kremleri de PDRN ile yarışan kremler. Aslında bilimsel olarak etkinlikleri PDRN'ye göre daha çok araştırılmış olan kremler. Eksozom dediğimiz şey hücrelerin birbiriyle haberleştikleri WhatsApp mesajları gibi. Yani bir hücre bir ihtiyacı olduğu zaman bunu eksozomla öbür hücreye bildiriyor. Öbür hücre o ihtiyacı olan maddeyi eksozomla öbürüne gönderiyor. Birbirleriyle haberleşiyorlar. Eksozomlar, özellikle kök hücre kaynaklı olan eksozomlar birer hazine. Çöp zannediyorduk, tersi çıktı, hazine. Niye hazine? Çünkü onun içindeki mirnalar, proteinler, lipoproteinler, bütün lipid parçacıkları öbür hücrelerin tamiratında kullanacakları, kimisi diyelim ki o hücre bir araba, kimisi direksiyon, kimisi ne bileyim vites kolu, kimisi elektrik pili vesaire. Dolayısıyla eksozom kremi düzgün yapılmışsa, cilde nüfuzuyla ilgili eğer lipozomla kaplanmış hiprozom yapısındaysa özellikle cilde girebilirse büyük marifetleri var. Eksozom kremlerini itiraf edeyim, ben de kullanıyorum ve çok da başarılı buluyorum. Eksozom kremlerini cildinize kullanacağınız zaman biraz dikkatli olun, pahalı kremler. Sorunlu alanlara sürmeniz daha iyi, daha doğru olur. Ama eksozom kremlerinin çok daha yüksek performans istiyorsanız bu mikro iğneleme dediğimiz küçük aletlerle cildi küçük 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 gözle görünmeyen delikçikler açtıktan sonra o kremleri sos halinde sürerseniz, bir sürede orada bırakırsanız o kremlerin etkisi tabii cilde dışarıdan mikro needle kullanmadan, mikro iğneleme kullanmadan kremlere göre daha fazla oluyor.
Evet.
Ama ben yüzeyel eksozom kremlerini biz izleyen herkese tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten arkasında sağlam bilimsel yayınlar var. Eksozomları biraz daha işin içindeki tıbbi bilinmezlikleri çözebilirsek artık bellek bozukluğunda, bunama tedavisinde, kalp sorunlarında daha pek çok alanda kullanacağız. Çünkü plastik cerrahi artık bir operational cerrahi olmaktan çıkıp daha derin, daha derin kök hücre, eksozom ve PDRN eşliğinde giden bir cerrahi olma yoluna girdi. Yani yeni ismi Daha nasıl diyeyim, rejeneratif beauty dediğimiz bir alana doğru dönüşmüş durumda. Buna rejeneratif dermatoloji de diyebiliriz. Aslında longevity skin dediğimiz, longevity cildi dediğimiz alan çok büyüyor. Onu zaman zaman gündeme getirelim önümüzdeki günlerde.
Evet, mutlaka. Peki son günlerde popüler olan zayıflama iğneleriyle devam edelim. Belleği bozar mı demiş bir izleyicimiz.
Belleğe olumlu etkisi olduğunu biliyoruz, tam tersine. Çünkü bu zayıflama iğneleri özellikle daha önceki konuşmalarımda anlattığım glial hücreler dediğimiz beyin nöronlarımızın destek hücreleri, onları besleyen, onların bakım onarımını yapan hücrelerin iltihaplanmasını önlüyor bunlar. Ve bu nedenle de yakın bir zamanda zannediyorum bu iğnelerin aynı zamanda belleği de koruduğu üzerlerine yazılabilecek, şu anda kalbi koruduğu yazılabiliyor. Yani bu zayıflama semaglutid içeriyorsa bu ürünler, özellikle bu şu anda tirzepatid için yok daha henüz, Mounjaro için yok. Ama semaglutid için, yani Ozempic ve Wegovy için var. Bunun semaglutidin artık içinde Amerika FDA onay verdiği için kalp sağlığınıza iyi gelir kullanabiliyorlar. Ama emin olun bir sene geçmez beyin sağlığınıza da iyi gelir diye kullanabilirler. Çünkü bu alan çok büyüyor. Yani bu iğnelerin yanında artık SGLT2 dediğimiz, onu Suat yazsın, bir sonraki toplantıda konuşalım. Ayrı bir mucize grubu daha geliyor. SGLT2 blokerleri dediğimiz bir grup geliyor. PCSK9 blokerleri dediğimiz bir grup geliyor. Yani önümüzdeki 5-10 yıl içinde tıpta devrim demek çok basit kalacak kadar önemli fantastik değişimler yaşayacağız. Fantastik değişimlere gebe tıp.
Son olarak şu soruyu da soralım. Karaciğer yağlanması için hangi takviyeyi önerir Osman Hoca diyen bir izleyicimiz var.
Çok önemli bir takviye önereceğim. %100 etkili egzersiz takviyesi. Günde minimum 40-45 dakika tempolu yürüsünler ve o muhterem göbeklerini küçülsünler. O göbek küçülmeden o karaciğer küçülmez ve yağını boşaltmaz. Çünkü göbeğin yağlanması için önce karaciğerin yağla dolu olup göbeğe al sen bunu kullan, ben artık alamıyorum bu yağı demiş olması lazım.
Evet.
Yani en etkili egzersiz takviyesi, pardon, karaciğer yağlanması takviyesi egzersiz.
Egzersiz.
Burada biraz önceki zayıflama iğnelerinin de yine bellekte olduğu gibi bir sene iki sene sonra karaciğer yağlanmasını da iyileştirdiğini görürseniz ve tavsiye edildiğini görürseniz, hatta dördüncü derecede karaciğer yağlanması, siroza giden karaciğeri bile engelleyebileceğini yağlanmaya bağlı görürseniz şaşırmayın. Hatta biraz önce söylediğim SGLT2 baskılayıcı ilaçların da, yani idrarla şeker atmayı kolaylaştıran Bir grup ilaç var, dapagliflozin gibi.
Hı hı.
O ilaçların da karaciğer yağlanmasında ciddi faydalı olacağını görürsek şaşırmayalım. Karaciğer yağlanması şu anda çağın en önemli sorunu. Her 4 yetişkinin karaciğeri yağlı ve karaciğeri yağlı olan herkesin metabolizması bozuktur. Bu çok net. Herkes insülin direnci adayıdır ya da insülin direnci hastasıdır ve obeziteyi aralar.
Ve şekerden de uzak durmak lazım değil mi?
Karaciğer yağlanması için önlemek için takviye değil de mesela akşam meyvelerini bırakmanız lazım.
Hı hı.
Alkol bahsetmiyorum bile, sağlığa zararlı. O çok karaciğer yağlandırır ama akşamleyin böyle 3 tane elma yerseniz karaciğeriniz yağlanır. 4 portakal, 3 portakal yerseniz karaciğeriniz yağlanır. Bu şeker yüklü içecekleri içerseniz karaciğeriniz, fruktoz en büyük düşman. Çünkü zavallı karaciğer 15 gramın üstünde taşıyamıyor fruktozu, yakamıyor.
Doğru.
30'u bulduğunuz anda yağa çeviriyor. Dolayısıyla siz fruktozlu kola içecekleri, gazozları, bilmem ice tea'leri, ıvırı zıvırı içtiğiniz zaman karaciğer yağlanıyor. Dolayısıyla karaciğerinize biraz saygılı olmanız lazım. Biricik bir organ ve artık karaciğer yağlanmasına bağlı karaciğer kanserleri çoğaldı.
Evet.
Maalesef. Sadece sirozlar değil, hepatomalar, hepatoselüler karsinomalar çoğaldı. Biz izleyenleri buradan uyaralım efendim.
Peki. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Harika bilgiler yine.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ile Yaşasın Hayat programı bu hafta da sona erdi. Sağlıkla kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.